Evet arkadaşlar, Fiat Uno aracımızı egzozcuya getirdik. Egzozunuzda bu şekilde çürükler varsa, bakın şu şekilde, bu egzozun kesinlikle değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Hem yakıtınızı arttırıyor hem de kırılma ihtimali var. Bu şekilde eski egzozumuzda çürükler vardı. Buradan kaçak yapıyordu. Bunun hiçbir şekilde çözümü yok arkadaşlar. Silikonla, şunla, bununla bunu tamir etmeye çalışıyorlar. Bunun çözümü kesinlikle bu egzozu değişeceksiniz. Yeni egzoz üzerine takacaksınız aracın. Aracımıza takacağımız egzozumuz bu. Birazdan montajını yapacağız. Yeni egzozumuzun montajını yaptık. Ustamızın ellerine sağlık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Egzozumuzun montajını yaptık bu şekilde. Şuradan da kaynak kısmını yenileyince
Tamam, bitti.
tertemiz olacak.
Çık oğlum.